Teknofest'te Mersin'den merhaba. Ben Akşemsettin Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi Zeynep Betül Erdem. dokuzuncu sınıf öğrencisi. Bildiğiniz gibi yaşam koşullarının iyileşmesi, sağlık ve teknolojide yaşanan gelişmeler ve eski dönemlere göre daha konforlu hayatlar yaşamanın sonucu olarak ortalama insan ömrü her geçen gün biraz daha uzuyor ve dünya nüfusu artıyor. Buna bağlı olarak enerji ihtiyacı da aynı oranda artıyor. Enerji, insan hayatında her zaman önemli bir yere sahiptir ve insan ırkı devam ettiği sürece enerji ihtiyacının karşılanması gerekecektir. Geçmişten günümüze ülkeler enerji temin etmek için fosil yakıtları kullanmış ve fosil yakıtların bir gün tükenebileceği fikri üzerinde fazla durulmamıştır. Ancak bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yaşanan petrol kriziyle fosil yakıtların tükenilebilir olduğu ve farklı enerji kaynakları kullanmak gerektiği anlaşılmıştır. Günümüzde ana enerji kaynağı olarak kullanılan petrol, kömür, doğalgaz gibi fos-, fosil enerji kaynaklarının hızlı bir şekilde tüketilmesi alternatif ve yenilenebilir enerji kaynaklarına olan ilgiyi arttırmıştır. Bunun için biz de projemizde güneş panellerinden elde ettiğimiz enerjiyi evlerimizi aydınlatmak için kullanmayı hedefliyoruz.